Lena Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Biraz mikrofonu aşağı indirelim. Şöyle.
Tamam.
Yüzünüz kapanmasın. Şunu da şöyle yapalım.
Ah.
Evet. Bize çocuk haklarından bahseder misiniz?
Çocuk. Çocuklar özgür.
Başka?
Okula gidiyorlar, ders çalışıyorlar.
Ne hakları var çocukların? Anne babalar onlara bir şeyler söylediğinde onların da hakkı var galiba.
Evet, hakkı var.
Ne hakkı var?
Eğlenme hakları var.
Oyun oynama.
Oyun hakları. Başka yemek hakları. Bir sürü hakları var.
Yani istediği kadar yiyebilme hakkı mı var?
Evet, istediği kadar yiyebiliyor. Ya.
Anlat biraz bize. Neler yaşıyorsun?
Hiç güzel.
Kulaklığı çok sevdin galiba.
Hangi kulaklığı?
Kendi sesini duyunca hoşuna gidiyor galiba şu an.
Evet.
<laughs> Şaşkınsın çünkü.
Böyle durunca ses şey gibi. Sanki robot konuşuyor.